Ne arıyorsun burada?
Artık bir şey aramıyorum. Kimsesiz sana da bir çay versin mi?
Versin. Sabaha kadar burada olduğumu öğrenmişsin. Ne işin var burada?
Çay içeriz diye düşündüm.
İlk defa sabahlamıyorum hastanede.
Ben de. Her zaman şu köşede bekliyordum. Bu sefer içeri gireyim dedim.
Neden?
Yani konuşmak istersin belki diye düşündüm.
Konuşalım. Hangi konuda konuşmak istersin mesela?
Erkekler.
Erkekler. Güzel bir konu. Ben hep anlamaya çalıştım sizi ama bir yere vardığım söylenemez.
Ben yanlış bir yere vardığını düşünerek bu konuyu konuşmak istedim.
Neye varmışım?
Erkekler kalpsizdir, duygusuzdur, sadakatsizdir'e varmışsın diye duydum. Alparslan geçen geceden bahsetti de Doktor hanım demediğini bırakmadı dedi. Ben de haklıdır dedim.
Başka ne dedin?
Eğer Derya orada olmasaydı ben de Hızır Reis'in yaptıklarına tepki gösterirdim, kalkar giderdim dedim.
Ha sen farklısın yani. Farkını anlatmak için mi geldin?
Yok. Yok. Biz bazı erkekler farklı izlemek için geldim. Dışarıdan senin tespitlerin gibi duruyor olabiliriz ama içeriden öyle değiliz. Yani sen çok kalp görmüşsündür. Ama bizimki biraz farklı atıyor.
Bırak şu biz diyerek kendini saklamayı. Senin kalbin nasıl atıyor? Ben buradan göremiyorum. Bir anlat istersen ha.
Gerçekten görmüyor musun?
Yaşar, yıllar geçti. Hala beni seviyorsun. Ve hala bunu bana söyleyemiyorsun. Ve hala bunun için hiçbir şey yapmıyorsun. Uzaktan izlemek, takip etmek, ettirmeyi saymazsak.
E görüyormuşsun işte.
Ne istiyorsun Yaşar?
Bir şey istemiyorum.
Ben kalkayım o zaman.
Oturmanı istiyorum Derya.
Bak. Bir şey istiyor musun işte? Başka?
Yüreğim daralıyor Derya.
Nefes alamıyorum bazen. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bana yardımcı olmanı istiyorum.
Doktor olarak mı?
Hayır.
Beni hem hayatından çıkardın, hem de karşıma geçmiş, benden yardım istiyorsun. Ben de senden istemiştim. Hayatından beni çıkarma demiştim.
Ben sana elindeki neşteri bırak demedim Derya. Ama sen bana elindeki silahı bırak dedin.
Evet. Silahını bırak dedim. Beni bırak demedim ki. Hastamla ilgilenmem lazım.
O hastanın durumu daha acil be Derya. O hastanın durumu daha acil.